Hoş geldin. Kondisyon Yayınları Problemler kitabıyla başlamış olduğumuz problemler kampına tüm hızımızla devam ediyoruz. İlk olarak oran orantıda ritmi yakala bölümünde konu anlatımını gerçekleştirmiştik. Şimdi orada görmüş olduğumuz kazanımların tekrarını yapacağımız tempo tut testlerinin çözümlerini yapacağız. Eğer halen kitabı satın almadıysan açıklamalar bölümünden, linkten oradan kitaba ulaşabilirsin. Vakit kaybetmeden hadi gel hemen başlayalım. Bir belediye her ay suyun birim fiyatını enflasyon oranında arttırıp azaltmaktadır. Aşağıdaki tabloda bir abonenin yılın ilk beş ayında kullandığı su miktarının ilk endeks ve son endeks sayılarıyla buna bağlı olarak ödediği aylık fatura bedelleri verilmiştir. Buna göre bu abonenin hangi ay kullandığı suyun birim fiyatı en yüksektir? Şimdi ilk olarak ayda ne kadar kullanmış ona bakalım. Ocağa baktığımda altı ton, Şubat'a baktığımda dokuz, Mart'a baktığımda yedi, Nisan'a baktığımda sekiz ve Mayıs'a baktığımda on ton su kullanmış. Ocak'ta doksan lira, lira ödemiş. doksan altıya böldüğümde bir ton on beş lira gelmekte. Şubat'a baktığımda e, yüz elli lira fatura ödemiş. dokuza bölüyorum. Bu yaklaşık olarak elli bölü üçtür. elli bölü üç de nedir? on sekiz pardon on altı virgül küsür yapmaktadır. Bunu da hallettik. Mart'a baktığımda arkadaşlar Mart'ta yüz kırk lira ödemiş. yedi ton kullanmış. Birimi yirmi lira gelmektedir. Nisan'a baktığımda arkadaşlar yüz yirmi lira fatura sekiz, on beş lira gelmektedir. Mayıs'a baktığımda da yüz doksan lira ve ona böldüğümde on ton kullanmış on dokuz. Buraya baktığımda en yüksek birim fiyat burada yirmi ile Mart ayındadır. Cevabımız da C şıkkı gelmektedir. Bir manavda bulunan muz, nar ve mandalina ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Muzların dördü, narların altısı satılırsa muz ve narların sayılarının oranı değişmemektedir. Narların sekizi ve mandalinaların onu satılırsa nar ve mandalinaların sayılarının oranı değişmemektedir. Muz ve mandalinaların toplam sayısı narların sayısının iki katından üç eksiktir. Buna göre manavda bulunan mandalinaların sayısı muzların sayısından kaç fazladır? Şimdi sevgili gençler birinciden başlıyorum. Burada muz ve narların oranı diyeceğim. Bakın bundan dört, bundan altı satıldığında değişmiyorsa muzların narlara oranı dört bölü altıdır. Bunu gidip sadeleştirdiğimde arkadaşlar iki bölü üç olduğunu söyleyebilirim. Sonra narların mandalinalara M'yi kullandığım için hadi buna da P diyeyim arkadaşlar. Portakal mandalina aynı aileden geliyor nasıl olsa. Buraya baktığımda sevgili arkadaşlar narlardan sekiz, mandalinalardan on satıldığında değişmiyorsa narların mandalinalara oranı sekiz bölü ondur. Yani bunu da sadeleştirdiğimizde dört bölü beş. Burada arkadaşlar narları eşitlememiz lazım. Narlar çünkü ortak harf. üç ve dört on ikide eşitlenir. Birinciyi dört ile genişletiyorum. İkinciyi üç ile genişletiyorum. on iki bölü on beş geldi. Ve ben gidiyorum buradan bunlara A yanına yazarak sekiz A, on iki A gibi değerler veriyorum. Şimdi üçüncüye geçiyorum arkadaşlar. Muz ve mandalinaların toplam sayısı, yani sekiz A ile on beş A'nın toplamı Narların sayısının yani on iki A'nın iki katından üç eksik. Bakın buradan yirmi üç A eşittir yirmi dört A eksi üç geldi. Ve buradan da A eşittir üç bulundu. A üç ise arkadaşlar muzlardan yirmi dört, narlardan otuz altı ve mandalinalardan da kırk beş tane vardır. Manavda bulunan mandalinaların sayısı muzların sayısından kaç fazladır? yirmi bir fazladır. Cevabı da C şıkkı bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda Burcu özdeş olan üç vazonun birini turuncu, birini yeşil ve birini mor renge elinde olan, elinde var olan kırmızı, sarı ve mavi renkleri kullanarak boyayacaktır. Buradan baktığımızda bu renkleri elde ederken yukarıda verilen tablodaki oranları kullanıp tüm vazoları eşit miktarda boya ile boyamıştır. üç rengi elde etmek için kullandığı toplam kırmızı ve mavi boyaların miktarı eşit olduğuna göre A bölü B oranı nedir? Şimdi sevgili gençler buradan yapacağım şey nedir? Şimdi buradan x'leri bir atalım. Buradan iki birim, buradan bir birim kullansın. Burada toplam kullandığı üç birim. Buradan y'leri atalım. Yani iki bölü üçten buradan iki, buradan üç birim kullansın. Buradan da beş. Toplam kullandığı arkadaşlar boya miktarı eşit diyor bakın burada. Yani üçü ve beşi birbirine eşitlemem lazım. Kaçta eşitlenir arkadaşlar? on beşte eşitlenir. Şimdi bakınız burada dikkat edeceğimiz nedir? Burada turuncu için ne yaptım ben arkadaşlar? üçten on beşe beşle genişlettim. Bunları da beşle genişletiyorum. Yani kırmızıdan on, sarıdan beş birim kullanmıştır. Buradan buraya geçerken üç ile çarptığımız için bunları da üç ile genişletiyorum. Buradan altı, buradan da arkadaşlar dokuz birim kullanmıştır. Şimdi buradan da on beş birim kullanması gerekiyor. Yani benim A artı B'nin de on beş olması gerekiyor. Ama aynı zamanda sevgili arkadaşlar burada bize bir bilgi daha var. Kırmızılarla mavilerin toplamı da birbirine eşit olması lazım. Şimdi bakıyorum arkadaşlar A ve B'nin toplamının on beş olması için e, aynı zamanda on artı A'nın ve dokuz artı B'nin de birbirine eşit olması için ne olabilir? Buradan doğrudan şunu görebilirsiniz. Bakın A'ya yedi, B'ye sekiz gelir. on yedi, on yedi gelir. Buradan da A bölü B yedi bölü sekizden on beş olduğunu söyleyebilirim. Ben bunu göremiyorum ya doğrudan diyorsanız şunu yapacağız arkadaşlar. A artı B on beş. Daha sonra da şunu yazıyorum bakın burada. Ne vardı? on artı A'nın dokuz artı B'ye eşit olması lazım. O halde buradan da B eksi A'nın bir olduğunu buluyoruz. Gidiyorum alta yazıyorum arkadaşlar. Sonra taraf tarafa topladığımda A'lar gitti. iki B eşittir on altı, B eşittir sekiz. Toplamları on beş olduğuna göre A'yı da yedi bulmuş oluyorum. Böyle denklemde de bunu çözebilirsiniz. Sıradaki sorumuza geldiğimizde mekanizmasında problem olan bir musluk sabit aralıklarla eşit miktarda su damlatmaktadır. Bu musluğun altına koyulan başlangıçta birinci şekildeki gibi içerisinde iki yüz mililitre su bulunan bir litrelik bir kabın üç saat sonra içerisindeki su miktarı ikinci şekildeki gibi olmaktadır. Buna göre kap boşken musluğun altına koyulan bu kaptan su taşmaması için en çok kaç saat sonra kap boşaltılmalıdır? Arkadaşlar bakın üç saatte dört yüz mililitre geldi. Şimdi burada arkadaşlar diyorum ki dört yüz mililitre için üç saat geçmesi gerekiyor. Şimdi burada kap bir litrelik, buraya bir litre yazmayacağız. Birimlerin eşit olması gerekiyor. bin mililitre için kaç saat geçmesi gerekiyor? Sevgili gençler, dolacak suyun miktarı arttığında süre de artacağından bu doğru orantıdır. İkisi de arttığından dolayı çapraz olarak çarpıyoruz. Çarptığımda dört yüz x eşittir üç çarpı bin geldi. Buradan sevgili arkadaşlar şu sıfırları götürdüm. Ondan sonra x eşittir. Bakın burası otuz. Her iki tarafı dörde böldüğümde otuz bölü dört. on beş bölü iki. Bu da yedi buçuk yapar. Yani cevabımız E şıkkı bulunmuş oldu. Beşinci sorumuza geldiğimizde arkadaşlarına doğum günü hediyesi almaya giden Veli, Zeki ve Hami'nin sırasıyla kırk, altmış ve doksan lirası vardır. Beğendikleri yetmiş altı T L fiyatlı bir hediyeyi üçü birlikte paralarıyla orantılı olacak şekilde alacaklardır. Buna göre hediye için para verdikten sonra Zeki'nin geriye kaç T L'si kalır? Arkadaşlar paralarıyla orantılı, bakın bunların hepsinin sıfırlarını attığımı farz edin. Buradan arkadaşlar Veli'nin vereceği para dört A, Zeki'nin vereceği para altı A ve Hami'nin vereceği para da dokuz A'dır. Şimdi bunları topladığımda ne yapıyor? on dokuz A ve hediyenin toplam parası yetmiş altı. Her ikisini, her iki tarafı on dokuza böldüğümde A dört geliyor. Yani Veli on altı verecek, Zeki otuz altı verecek ve buradan pardon yirmi dört verecek ve Hami de dokuz kere dört otuz altı verecek. Kimi soruyor bize arkadaşlar? Zeki. Zeki'nin kaç parası vardı? altmış. Kaç ödedi? yirmi dört. O halde hediye için para verdikten sonra Zeki'nin otuz altı lirası kalacaktır. Cevabımız C şıkkı. Bir miktar kitap sekiz, on iki ve on altı yaşlarındaki üç öğrenciye yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde dağıtılmıştır. En az kitap alan öğrenci en fazla kitap alan öğrenciden yirmi dört kitap daha azaldığına göre dağıtılan kitap sayısı kaçtır? Arkadaşlar bunları bir sadeleştirelim biz. Nasıl sadeleştirelim? dört ile sadeleştirelim. iki, üç ve buradan da dört. İşimi kolaylaştırmak için mümkün olduğunca küçük sayılar tercih ediyorum. Burada arkadaşlar alınan kitaplar, aldıkları kitap sayıları bunlardır. Ve buradan arkadaşlar, hatta bir bunlara gerek yok şu. Buradan arkadaşlar söyleyeceğimiz nedir? En az kitap alan kişi en çok kitap alandan yirmi dört kitap daha az almıştır. Yani buradan iki A eşittir yirmi dörttür ve A eşittir on iki gelir. O halde gidiyorum yerine yazıyorum. Bu yirmi dört aldı, bu otuz altı aldı, bu da kırk sekiz aldı. Dağıtılan kitap sayısı nedir? Bunların toplamıdır. Bunların toplamı da yüz sekiz yapar arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Nasıl hemen yüz sekiz yaptım onu da söyleyeyim. Onu da hatırlatmış olalım. Arkadaşlar bakın hepsi on iki artıyor. Artış miktarı aynı, ardışık sayılar. Burada toplam neydi arkadaşlar? Artış miktarı aynı olduğunda terim sayısı çarpı orta terim. üç tane var. Ortadaki de otuz altı. üç çarpı otuz altıdan doğrudan yüz sekiz olduğunu söylüyorum.
Yedinci sorumuza geldiğimizde aşağıda verilen dört kutuya kutu numaralarının karesiyle orantılı olacak şekilde bilyeler konulacaktır. İşlemler sonrasında kutularda toplam bilye sayısı yüz elli olduğuna göre üçüncü kutuda ne vardır? Arkadaşlar birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz ve dördün karesi on altı. Bunlara da ne diyoruz arkadaşlar? Orantılı bu. Bunları topladığımda bakarsanız ne yapıyor? otuz A yapıyor. otuz A eşittir yüz elli olacak. O halde A eşittir arkadaşlar beş. Bize neyi sordu? Üçüncü kutuyu sordu. Üçüncü kutu dokuz A olduğuna göre dokuz çarpı beşten kırk beş bulacağız. Cevabımız A şıkkı gelmiş oldu. Bir hastanede doktor, hemşire ve hasta sayıları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Her doktora on iki hasta düşmektedir. Her hemşireye beş hasta düşmektedir. Hastanedeki toplam kişi sayısı yüz elli dörttür. Buna göre bu hastanedeki hemşire sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada bizim hasta sayımız hem on ikiye hem beşe bölünecektir. Çünkü o kadar düşüyor. O halde diyorum ki hasta sayısı on ikiye ve beşe bölünebilen altmış A olsun. Buradan arkadaşlar doktor sayısı altmış A bölü on iki. Çünkü on iki hastaya bir doktor düştüğüne göre beş A'dır. Ve hemşire sayısına geldiğimizde ise altmışı beşe böldüğümde on iki A'dır. Arkadaşlar bunların hepsini topladığımda ne yapıyor? Buradan on yedi, yetmiş yedi A eşittir yüz elli dört ve bakın buradan A eşittir iki bulunmuş oldu. Bu hastanedeki hemşire sayısı on iki çarpı ikiden yirmi dört bulunur. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. Bir kuru yemişçi leblebi, fındık ve üzümden iki yüz gramlık paketler halinde karışım oluşturmaktadır. Karışımda kullandığı leblebi, fındık ve üzüm miktarları sırasıyla iki x, beş x ve üç x artı beş sayılarıyla orantılıdır. Bu karışımda üzüm miktarı fındıktan yirmi dört gram eksiktir. Buna göre karışımdaki leblebi miktarı fındık miktarından ne kadar eksiktir? Şimdi leblebi iki x, fındık beş x ve üzüm de üç x artı beştir. Ama bunlar orantılı olduğu sayılar. Biz burada ne diyoruz arkadaşlar? iki, beş ve üç ile orantılı olsa iki A, beş A, üç A dediğimiz için bunların yanına da ben gidip birer A ekliyorum. Çünkü bunlarla orantılı. Şimdi bakınız burada ne iki tane denklem elde edeceğiz. Bunlardan bir tanesi üzüm miktarı fındıktan yirmi dört gram eksik. Fındıktan üzümü çıkartıyorum. beş x'ten üç x artı beşi çıkarttığımda iki x eksi beş ama burada bir de neyim var? A var yirmi dört. Paket iki yüz gram olduğu için bunların tamamının toplamı yedi x. Buradan ne yapar arkadaşlar? on x. Baktığımda on x artı beş çarpı A'da iki yüz olmaktadır. Şimdi bakın ben bunları oranlıyorum. Bunları oranladığımda arkadaşlar A'lar zaten gitti. Buradan da ne elde edebilirim? Bunu sekize böldüm arkadaşlar üç. Bunu sekize böldüm yirmi beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda elli x eksi yüz yirmi beş eşittir otuz x artı on beş geldi. Bunu bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Buradan yirmi x, bunu buraya attığımda yüz kırk ve bakınız x eşittir yedi geldi. Gidiyorum yerine yazıyorum.
on dört A geldi. yedi olduğu için otuz beş A geldi. Burası da yedi kere üç yirmi bir, yirmi altı A geldi. Şimdi bunların hepsini topluyorum. Bunların hepsini topladığımda ne yapıyor? kırk. Ee, buradan kırk, buradan da yetmiş beş A eşittir iki yüz gram geldi. Buradan sevgili arkadaşlar A dediğim nedir? iki yüz bölü yetmiş beş, yirmi beş ile sadeleştirdiğimde sekiz bölü üç gelmiş oldu. Buraya baktığımızda arkadaşlar buradan devam edelim. Ne geliyor? Ee, bize neyi soruyordu? Leblebi. Leblebi miktarı on dört çarpı sekiz bölü üç. Leblebi on dört çarpı sekiz bölü üç. Buradan da seksen, yüz on iki bölü üç geldi. Diğeri neydi? Fındık. Fındık miktarı da otuz beş. Hatta şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Bakın hiç uzatmaya gerek yok. Burada ikisinin farkı nedir? otuz beşten on dördü çıkarttığımızda arkadaşlar yirmi bir A gelmektedir. yirmi bir çarpı sekiz bölü üç diyorum. Buradan yedi ve cevap da elli altı geliyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı bulunmuş oldu. Uzunlukları aynı farklı maddelerden yapılmış iki mumdan birincisi beş saatte, ikincisi dört saatte tamamen yanmaktadır. Buna göre bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra birinin yanmış kısmı diğerinin yanmamış kısmına eşit olur? Şimdi sevgili gençler burada öncelikle bakın birinci ve ikinci mum olarak şöyle yazıyorum. Bunların öncelikle boylarına yazıyorum. Boyları arkadaşlar farklı maddelerden yapıldı. Biri beş, biri dört saatte yandığı için dört ve beşin ekoku, yani bunların boyuna ben gidip yirmi diyorum. Arkadaşlar şöyle açık açık yazıyorum. Bu bir saatte birincisi bir saatte dört birim yanar. İkincisi bir saatte beş birim yanar. Çünkü biri beş, biri dört saatte yanıyor ya. Bunları böldüm. Daha sonra arkadaşlar x saatte burada ne olur arkadaşlar? X saatte bu dört x yanar. Bu x saatte beş x yanar. Ve x saatte kalan dediğimde de arkadaşlar bunun yirmi eksi dört x'i kalır. Bunun da yirmi eksi beş x'i kalır. Şimdi sevgili gençler burada hangisi yanan ne diyor? Birinin yanmış kısmı diğerinin yanmamış kısmına eşit olur. Bunun yanmış kısmı bunun yanmamış kısmına eşitleyelim. Buradan da ne olacak bakın. beş x eşittir yirmi eksi dört x. Bunu bu tarafa attığımda dokuz x eşittir yirmi ve x eşittir yirmi bölü dokuz ile cevabı B şıkkı bulmuş oluyoruz. Mustafa, Mahmut ve Mine'nin sırasıyla kırk, elli ve altmış tane Türk bayrağı vardır. Bu üç kişi Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla kutlama yapılacak alana toplam kırk beş tane bayrak asacaktır. Bu bayrakları Mustafa, Mahmut ve Mine kendilerinde var olan bayrak sayılarıyla doğru orantılı olacak şekilde asmaktadırlar. Buna göre son durumda Mahmut'un kaç tane bayrağı kalmış olabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle yazalım. Hepsi aynı harfte verilmiş. Sıfırları attıktan sonra Mustafa'nın asacağı dört A, Mahmut'un asacağı beş A ve Mine'nin asacağı da altı A bayrak vardır. Bunları topladığımda toplam asılan on beş A'dır ve bakın kırk beş tane bayrak asılacaktır. Buradan A üç geldi. Bize ne diyor? Mahmut kaç bayrak? Mahmut beş A olduğuna göre beş çarpı üçten on beş tane bayrak asmış olur. Elinde elli tane vardı. elli eksi on beşten de otuz beş tane bayrağı kalmış olacaktır.
on ikinci soru, asfalt bir yolda giden bir otomobilin durma mesafesi frene basıldığı andaki hızının karesiyle doğru orantıdır. Doğru orantılıdır. yüz kilometre saat hızla giden bir otomobil frene basıldığında kırk metre sonra durabiliyorsa seksen ile giderken frene basıldığında kaç metre sonra gider? Şimdi sevgili gençler bakınız burada bunun karesi bu geldi. Daha sonra arkadaşlar bununla orantılı diyor bakın. Yani ben gidip buraya A diyorum. Bunu da kırk metre olarak yazıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan A eşittir kırk bölü on bin geliyor. Bunu da arkadaşlar şunlar gitti. Buradan da bir bölü iki yüz elli geldi. Bu orantı sabitimiz oluyor. Şimdi bakın buraya geliyorum. Burada bunun hızı seksen olduğuna göre seksenin karesi arkadaşlar altı bin dört yüz. Burada yine bir orantı, aynı orantı sabitimiz olacak A. Biz burayı arıyoruz. Buraya da gidelim X diyelim arkadaşlar. Şimdi ben burada gidip altı bin dört yüz bir bölü iki yüz elliyi yazıyorum. Ve buradan arkadaşlar işlemlerime başlıyorum. Şimdi şu sıfırla bu gitti, tamam. Bunu beşe bölüyorum beş. Bunu beşe böldüğümde arkadaşlar bir, on dörtte iki, burada da kırk sekiz, yüz yirmi sekiz bölü beş geldi. Şıklarda yüz yirmi sekiz bölü beş yok. yüz yirmiyi sekize pardon yüz yirmiyi beşe bölersek iki virgül yani yirmi dörttür. sekizi beşe bölersek bir virgül altı, üstüne eklediğimde yirmi beş virgül altı ile cevabı B şıkkı bulmuş oluyorum. Hatalı üretilmiş bir açı ölçeriyle bir A B C üçgenin iç açıları ölçülmüş ve bulunan değerler aşağıdaki tabloya not edilmiştir. Buna göre hatasız bir açı ölçeriyle ölçüm yapılırsa A köşesinin iç açısının ölçüsü kaç derece olarak ölçülür? Arkadaşlar baktığınızda iç açıların ölçüleri toplamı iki yüz yetmiş, böyle bir şey olamaz. Yalnız burada aynı hatalarla ölçeceğinden dolayı bakın bunu otuza böldüm. Buraya gidiyorum iki A diyorum. Bunu otuza böldüm üç A diyorum. Bunu otuza böldüm dört A diyorum. Bunların toplamı arkadaşlar dokuz A eşittir. İç açılar toplamı yüz seksen olmalı. Buradan da arkadaşlar A eşittir yirmi bulunmalı. A yirmi ise bana nereyi soruyor? A'yı soruyor. iki çarpı yirmiden biz A'nın gerçek ölçüsünü kırk buluyoruz. Yani cevap A şıkkı gelmiş oldu. Bir futbol takımının ligde oynadığı maçlarla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Her takım rakipleriyle ikişer maç yapmıştır. Galibiyet için üç puan, beraberlik için bir puan kazandırmakta. Yenilgi durumunda puan kazanılmamaktadır. Oynadığı maçlardaki galibiyet, beraberlik ve yenilgi sayıları sırasıyla beş, dört ve üç ile doğru orantılıdır. Lig sonunda oynadığı, pardon kazandığı puan yetmiş altıdır. Buna göre ligde kaç takım vardır? Şimdi sevgili gençler buradan oynadığı maç sayısını bulmamız gerekiyor. Burada bir kere oynadığı maç sayısını bulmak için de bunlara gidip bakın beş A, dört A ve üç A diyeceğiz. Şimdi sevgili gençler galibiyet için yani beş tane beş A maçta galibiyetlik elde ettiği için bunlardan aldığı puan beş A çarpı üçtür.
Daha sonra arkadaşlar dört A maçla beraberlik. Buradan aldığı puan dört A çarpı birdir. üç A'lardan puan almamıştır ve bu da yetmiş altıya eşittir. Bakın buradan on dokuz A eşittir yetmiş altı. Dolayısıyla A eşittir dört geldi. Arkadaşlar A dört geldiğine göre galibiyet içinde yirmi maçı var. beş kere dört yirmi. Beraberlikte arkadaşlar dört kere dört on altı maç ve e, mağlubiyette de yenilgide de üç kere dört on iki. Arkadaşlar toplam yapmış olduğu maç sayısına baktığımda buradan yirmi sekiz kırk sekiz geldi. Ve buradan da arkadaşlar söyleyeceğim nedir? Her takımla ikişer maç yaptığı için burada yirmi dört takım vardır diyorum. Fakat burada şıklarda bir yirmi dört güzel olurdu aslında. Burada unutmamanız gereken şey kendi hariç yirmi dört takım var. Kendisiyle beraber bu ligde yirmi beş takım olduğunu söylüyoruz. Yani cevabımız C şıkkı gelmiş oldu. Ve arkadaşlar bu testin, tempo tut testinin sonuna geldik. Tempomuzu tuttuk. Biraz bir sonraki videoda yine ritmimizi yakalayacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? Oran orantıda ters orantıyla devam edeceğiz. O yüzden sizler de eğer videoları takip etmek istiyorsanız, videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir kez daha hatırlatayım, eğer kitabı satın almadıysanız açıklamalar bölümündeki linkten kitabın satış linkine ulaşabilirsiniz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.